6 Eylül tarihinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle riskli alan ilan edildi. Bağlar'ın Kaynartepe Mahallesi, şu anda bulunduğumuz yer, yaklaşık 54 dönümlük bir alanı kapsıyor. 357 tane yapı burada mevcut ve bunlar içerisinde binin üzerinde aşkın hane sayısı mevcut. Burada bir riskli alan kararıyla beraber kentsel dönüşüm çalışmaları başlatılacağına dair bir haberler yayınlandı. Açıkçası daha önce ilgili belediyeye bu duyumlar üzerine bir kentsel dönüşüm çalışmasının olup olmadığına dair Bağlar Belediyesi'nde Mimarlar Odası Diyarbakır Şubesi olarak bir bilgilendirme yapılması talebinde bulunmuştuk. Gelen cevap yazısında herhangi bir çalışmanın olmadığına dair bir yazı gelmişti bize. Dolayısıyla aradan geçen süre içerisinde görüyoruz ki bir kentsel dönüşüm çalışmasının yapıldığı ve bunun da gizli ya da kapalı kapılar ardında bir nevi gerçekleştiğine dair. Şimdi burada gerçekleşecek olan kentsel dönüşüme dair bizim açıkçası çekincelerimiz şu. Bir sivil toplum kuruluşu olarak, aynı zamanda yarı resmi bir resmi konumda olan bir kamu kurumu olarak talep ettiğimiz bir bilgilendirmeye cevap verilmemiş olması ve akabininde bu çalışmaların kapalı kapılar ardında yapılıyor olması şuna devrilecek çekincesini taşıyoruz. Kentsel dönüşümün rantsal dönüşüme çevrileceğine dair. Burada bir kentsel dönüşüm olacak. Bunun hangi program ve proje çerçevesinde olacağına dair herhangi bir bilgi paylaşımı ve program ne yazık ki yok. Dolayısıyla kervan yolda dizilir mantığıyla biraz ilerleyecek olan bir süreç bizi bekliyor şu an. Şimdi bizim üzerinde durduğumuz nokta aslında kentsel dönüşümün yerinde dönüşüm kavramı üzerinde, yani kurulması, kurgulanması. Burada yaşayan halkın, burada hayatını sürdüren, sosyo-kültürel yapıyı oluşturan insanların burada hayatlarını devam etmesine dair, yapılacak olan dönüşümde onların herhangi bir hak kaybına uğramamasına dair bir takım çekincelerimiz var. Dolayısıyla Türkiye'deki örneklerinde bahsettiğiniz gibi Sulukule, Tarlabaşı, yanı başımızda bütün tarihi birikimiyle yok edilen ve sonrasında halen de bir sürü belirsizlik barındıran Diyarbakır'daki Suriçi, Sur örneğindeki olduğu gibi de kentsel dönüşümün neye evrileceğine dair pratikler bizim bu konudaki çekincelerimizi açıkçası haklı duruma getiriyor. İnsanların mağdur edileceğine dair, haklarının kendilerine verilmeyeceğine dair çekincelerimiz bulunuyor. Sur içerisindeki örnek üzerinden aslında belki bir takım vurgularda bulunmak lazım ki buradaki pratiğin neye dönüşeceğine dair önümüzde belki yol haritası oluşturacaktır. Sur içerisinde yapılar yapıldı. İlk başta İnsanlarla bir sözleşme imzalandı ve bu sözleşmeye istinaden orada hak talep edenler ya da bedel karşılığında başka bir yerden konut ihtiyacını karşılayacak olanlar ya da orada yeni yapılacak olan konutların bedeli ne olursa olsun bu bedeli karşılayacağını, aradaki farkı ve orada hak sahibi olduğu yapıda tekrar kavuşmayı şeklinde bir takım seçenekler sunulmuştu insanlar ve insanlar bu seçenekler çerçevesinde sözleşmeler imzalanmıştı. Ama gelinen süreçte Sur içerisinde bir oluşturulan tablo açıkçası çok farklı bir noktaya evrildi. Şu anda bir sürü hak sahibi mahkeme yoluna başvurdu ve haklarına ulaşamadığı için davalar halen sürüyor. Sur içerisindeki örnekte olduğu gibi. Burada da gerçekleşecek olan bu kentsel dönüşümün Sur içerisindeki örnekte olduğu gibi bazılarına paya çıkarılacağına dair, bazılarının ticari faaliyetlerine yönelik bir girişim olacağına dair bir nevi çekincelerimiz var. Bizim burada asıl güttüğümüz amaç halkın hakkına kavuşması, hayatını ve haklarına kavuşacak şekilde bir dönüşümün yerinde olmasına dairdir. Burada belirlenecek olan çalışma ve programların burada yaşayan insanlarla, halkla oturup bir arada diğer sivil toplum kuruluşlarının da görüş ve önerileri çerçevesinde alınacak kararlar çerçevesinde herhangi bir mağduriyetin yaşanmayacağı bir platform çerçevesinde bu çalışmaların yürütülmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Bununla ilgili aksi durumlar gelişirse gerekli tavırları alacağımızı ve girişimlerde bulunacağımızı da buradan belirtmek istiyorum.
İnsanların eğer mağduriyeti düzgün bir şekilde, hiçbir şekilde hor görülmeden, hak ettiği talepler mesela hani eksilmeden, diledikleri şey yerine getirilecekse, hani düzgün bir şekilde yaşamlarını sürdürebileceklerse gidebilirler. Ama şimdi bu da var. Eğer buradaki insana kalkıp evini barkından edip hani kira vermeyecek. Mesela bu adam çalışmadan gidip 75'te mesela kira ödeyebilir mi? Ödeyemez. Daha sağlıklı bir yaşam bu sonuç itibariyle hani hepimizin istediği bir şeydir. E şimdi ben örneğin çalışmasam etmesem ya da herhangi bir gelirim maddi anlamda bir hani düzgün bir iş yerim olmadığı takdir halde ben şimdi bu evimi bırakıp gidemem mesela.